Efendim küçük bir dua ve o duanın bereketiyle Cenab-ı Allah bizleri, sizleri, hepimizi her türlü şerden, kötülüklerden uzak eylesin inşallah. Bu rızkın bollaşması niyetiyle yapılacak olan bir duamız. Ya Allah, Ya Rab, Ya Hay, Ya Kayyum, Ya Zel Celali vel İkram. Ey Allah, ey Rabbimiz. Rab terbiye eden anlamına da geliyor. Mürebbiye, mürebbi oradan geliyor. Ey diri olan ve her işi başaran Allah, ey celal ve ikram sahibi olan Allah, yüceler yücesi olan isminin hakkı için senden isterim. Bana helal rızık ver. Allah'ım bana helal rızık ver. Eğer rızkımız semada ise, gökte ise onu indir ya Rabbi. Yani meleklerin kitabına yazsın benim rızkım. Eğer yerde ise yerden çıkart onu ya Rabbi. Efendim uzakta ise, yani rızık uzakta ise yakınlaştır. Yakın ise ona ulaşabilmeyi kolaylaştır. Eğer az ise rızkımız çoğalt ya Rabbi. Onun için şu anda bizimle beraber amin diyen kim varsa, ne rızkı istiyorsa, darlığından çıkış için ne istiyorsa Rabbim ona nasip etsin inşallah. Ya Rabbi rızkımız çok ise onu devam ettir, devamen nime vel afiye diyoruz ya, nimet ve afiye devam etsin ve bereketlendir ya Rabbi. Allah bereketini de üstümüzden mahrum etmesin inşallah. Efendim birbirimize sizden ricam bol bol dua ediniz. Namazlardan sonra dua ediyorsunuz. Hepimiz kendimize, eşimize, çoluk çocuğumuza dua ediyoruz. Fakat Hazreti Peygamber şöyle buyuruyor. Dua ettiğinizde bütün Müslümanları da katın. Mümin ve mümineleri, erkek ve kadın bütün Müslümanları katınız. Siz hepsini kattığınız zaman kattığınız Müslüman sayısınca size de bereket gelir. Yani dedin ki mesela Ya Rabbi Uşak halkını affet mesela. Uşak halkını affet veya bu köyün halkını affet. Uşak'ın halkına kadar 100.000 diyelim. 100.000 defa sana da kendine de sen dua etmiş oluyorsun. Böyle. Duamızı genelleştirelim ve duamızı yürekten yapalım inşallah. Sizi seviyoruz. Dua bekliyoruz, dua ediyoruz. Allah arzularımızın hayırlı olanlarını nasip etsin. Bizi bütün korkularımızdan emin eylesin. Şerrin her türlüsünden sizi bizi muhafaza eylesin. Amin, amin, amin.